Efendim merhaba. Çitlenbikler olmuş gördüğünüz gibi. 1,5 ay önce, bir ay önce geldiğimizde bunlar çiçekteydi. Bakın artık meyvesi bu şekilde kırmızı olunca çitlenbik olmuş. Çitemik, çitlenbik, sakızlık ağacı. Gördüğünüz gibi tazeyken bu renkte oluyor. Bunlar da çiçekleri, yani bunlardan çitemik olacak. Ve bunlar sonra yeşile dönecek bu yaprakların rengi. Gördüğünüz gibi çitlenbikler olmuş. Yaklaşık 1,5 ay önce geldiğimizde bunlar çiçekliydi, çiçekteydi. Gördüğünüz gibi çitlenbikler olmuş meyvesi. Meyve ilk olunca böyle oluyor. Kırmızı gördüğünüz gibi. Bu sonra yeşil olduğunda artık olgunlaşmış oluyor. Bahçemizin kenarında doğal olarak kendiliğinden çıkan çitlembik. Çitemik diyoruz biz buralarda. Çitlembik, menevşe diyenler var. Sakızlık diyen var ağacına. Yöre yöre değişiyor. Gördüğünüz gibi büyük ağaç. Çitlembik ağacı. İnşallah olgunlaşınca da görürüz. Yemek nasip olur.